Evet, Kurban Bayramı'na artık iki gün kaldı. Kurban pazarlarında yoğunluk arttı. Pazarda denetimler de sürüyor. Şimdi İstanbul'da bir kurban pazarına gideceğiz ve son durumu alacağız. Süleyman Kaçmaz bekliyor bizleri. Süleyman, neler aktaracaksın?
Anda Özmen, sizler de belirttiniz. Yarın Kurban Bayramı'nın arefesi, sonraki günde bayramın ilk günü. Hal böyle olunca hafta sonu da kurban pazarlarında oldukça yoğunluk hakim diyebiliriz. Şu anda bizler kameraman arkadaşım Sefa Bakış'la birlikte Sultanbeyli'de bulunan kurban satış yerindeyiz. Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla İstanbul'da bulunan hayvan pazarlarındaki hareketlilik sürüyor. Bayram öncesinde genellikle Doğu Anadolu, Karadeniz ve İç Anadolu bölgeleriyle çevre illerden İstanbul'a getirildi kurbanlıklar ve pazarlarda alıcılarını bekliyor artık son kurbanlıklar. Besiciler sıkı pazarlıkların ardından kurbanlarını vatandaşlara satıyorlar. Pazarda büyükbaş ve küçükbaş hayvan satışları hızla devam ediyor. Şu anda bulunduğumuz çadırda hatta bitti yazısını net bir şekilde görebiliyoruz. Artık az bir kurban kalmış durumda pazarlarda. Bayramın yaklaşmasıyla pazarlardaki hareketliliğin de daha da arttığını bugün itibariyle, hafta sonu itibariyle söyleyebiliriz. Sultanbeyli Belediyesi koronavirüs tedbirleri kapsamında kurban satış ve kesim merkezi oluşturuldu. elli bin dönüm arazi üzerine kuruldu bu alan ve dini vecibelerini yerine getirecek vatandaşlara hizmet veriyor. Şu an itibariyle işte ekranlarınıza geliyor. Sıkı bir pazarlık var. Kameraman arkadaşımdan da rica edeceğim. Hemen kısaca bir mikrofonu uzatalım.
Hayırlı gitsin.
Yok abi on dokuz abi on dokuz.
yirmi bir abi, yirmi bir diyorum.
on dokuz, on dokuz hadi bitir.
Efendim siz ne kadar istediniz?
Ben yirmi bir lira istedim.
Siz ne kadar?
Ben de on sekiz dedim, arkadaş da on dokuz diyor.
on dokuz bunun ortasını bul.
Ne kadar oldu?
O, on dokuz. on dokuz bulalım ortaya.
yirmi abi, yirmi olur sana. yirmi, yirmi.
Yok yok on dokuz hayırlı.
yirmi abi.
Tamam bitsin, hadi bitsin. Ya bitsin tamam.
Görmüş olduğunuz gibi sıkı pazarlıklar devam ediyor. Bir yandan da tabii kurban satış ve kesim merkezinde aynı zamanda beş kesim ünitesi bulunuyor. Burada kurban satıcıları ve vatandaşlar için tüm ayrıntılar düşünülmüş durumda. üç yüz yirmi çadır mevcut burada. Bunların üç yüz adeti büyükbaş, yirmi adeti de küçükbaş hayvanlar için kurulmuş durumda çadırların. Alanda dediğimiz gibi beş adet kesim ünitesi mevcut. Kurbanını alanlar direkt orada mevcut kesim ünitelerinde kurbanlarını kesebilecekler. Sultanbeyli kurban satış yerinde kurbanlıkların getirildiği ilk gün dokuz bin üç yüz büyükbaş ve küçükbaş hayvan bulunmaktaydı. Bunların büyükbaşın büyükbaş yedi bindi ve küçükbaşta iki bin üç yüz civarındaydı. Dün itibariyle de alanda toplamda bin beş yüz civarında satılık hayvan kalmıştı. Peki bugün kaç kurban kaldı? Toplamda e, binin altına indiğini söyleyebiliriz aldığımız bilgilere göre bu saatler itibariyle. E, küçükbaş hayvanların bin üç yüz ila iki bin beş yüz liradan, büyükbaşta on bin ila otuz bin lira arasında satıldığını aktarabiliriz. Tabi denetimler de yapılıyor aynı zamanda hem zabıta ekipleri tarafından hem de veteriner ekipleri tarafından. Şu anda da ekranlarınıza geliyor. Satışların, kurbanlıkların e, yarın biteceğini de e, öngörülüyor diyebiliriz. Zira oldukça fazla bir yoğunluk var. Dün de bu yoğunluk vardı. Bugün de o yoğunluk bulunduğumuz noktada yine devam ediyor hafta sonu olmasına rağmen diyelim, sözü size bırakalım.